Ben kaçtıkça son takıma gidiyorum ha.
Yok, benimki dardı, açtı da. Evet. Bitirelim mi artık?
Ya gerçekten benim için çok değerli bir yer burası. Geçen sene bir sene oynamış olsam bile profesyonel olarak bir sene oynadım ama yani 6-7 sene amatör olarak Bursa'da, Bursa ili benim için çok başka bir yer. İsmail Yüksek'in İsmail Yüksek olmaya başladığı yer aslında burası. Tekrar tekrar buraya geldiğim için, tekrar burada olduğum için, hele bu formayla, bu armayla burada olduğum için çok mutluyum. Umarım bu haftada bu Bursa bana çok şans getirdi. Hem bana hem bize çok şans getirir diye düşünüyorum. Ermenistan maçını konuşmak gerekirse yani turnuva galibiyetle başlamak çok önemliydi. Yani çok zor bir maçtı, zor bir deplasmandı. Tabii ki de Ermenistan bizim ölçümüzde bir takım değil ama yani turnuvaya galibiyetle başlamak her zaman çok değerli. O maçla ilgili analizlerimizi hem bireysel olarak hem takım olarak hocalarımızla zaten sürekli iletişim halindeyiz. O maçı unutup artık Hırvatistan maçına düşmemiz gerekiyor. Bu şu an Bursa'dayız. O maçı düşmemiz gerekiyor. Hırvatistan da çok zor bir yani takım, tabii ki de bir defa yani saygı duyulacak bir takım. Hem bireysel olarak hem de takım olarak gerçekten çok değerli işler yaptılar ve yapmaya da devam ediyorlar. Yani ama biz de kendimize güveniyoruz. Bursa halkının desteğiyle inşallah en iyi şekilde bugün bu hafta buradan avantajla olabildiğince yani alabildiğimiz her puanla ayrılmak istiyoruz. Tabii ki de hedefimiz galibiyet. Yani alabilirsek galibiyet inanılmaz derecede yani çok değerli bir avantaj elde ederiz diye düşünüyorum. Onun kararını tabii ki de ben değil, hocamız veriyor. Tabii ki de oynamak isterim. Hem Bursa taraftarının önünde hem o Timsah Arena'da birçok defa oynadım geçen sene. O desteği, o ambiyansı çok iyi bilen bir insanım. Futbolculara da arkadaşlarıma da oynamış olan daha önce abilerimiz, arkadaşlarımız da var tabii ki de. Ambiyansı biliyorlar. Herkes heyecanlı yani.
Memleketimize geldik. Memleketimize geldik. Mutluyuz. Bu maçın Bursa'mızda, memleketimde zaten birçok Bursalı var benim haricimde. Bursalılar hep beraber buradayız. Çok mutluyuz. Burada Hırvatistan maçını oynayacağımız için. İnşallah güzel bir maç geçer. Güzel bir şekilde sonuçlanır. Tüm Bursa halkını da taraftarlarımızı da bekliyoruz. Coşkuyla beraber güzel bir şekilde alırız, bitiririz maçı da inşallah. Mutluyuz yani. Her maç çok önemli.
Kazanmak her zaman güzeldir. İyi bir mücadele verdik sahada. Kazandığımız için mutluyuz. Tabii bu seviyedeki maçlar her zaman zor geçer. Kimle oynadığının bir önemi yok. Her maçın ayrı bir seviyesi ve zorluğu var. Bizler de nerede olduğumuz, ne yaptığımızın bilincinde olarak sahada elimizden gelen mücadeleyi her zamanki gibi vereceğiz. İlk maçta olduğu gibi bu maçta da vereceğiz. İnşallah ilk maçtaki sonucu şimdi önümüzde oynayacağımız maça da yansıtıp güzel bir sonuçla Hırvatistan maçına da galip bir şekilde ayrılırız inşallah. Yani öncelikle çok güzel bir tesisi olan bir şehrimiz var. Aynı zamanda stadı birçok şehrimizde olmayan bir stada sahip burası. O yüzden bizler de dediğim gibi burada oynadığımız için mutluyuz. Güzel bir şekilde seyircilerimiz de zaten dolduracaklardır. Duyguları fazlasıyla yoğun yaşayan bir şehir Bursa. Çünkü bizler de Bursalıyız. Bunu çok iyi biliyoruz. O yüzden hep birlikte taraftarımızın gücüyle biz de sahada vereceğimiz mücadeleyle hep birlikte güzel bir sonuçla mutlu bir şekilde stat'tan ayrılırız inşallah. Yani yeni bir sözleşme imzaladık. Şimdi sözleşme güzel yere değindin abi. Şimdi milli takımda güzel bir sözleşme Fenerbahçe. Yani 4 yıllık bir sözleşme yaptık. Süreci hep beraber, hep birlikte göreceğiz neler yaşayacağız, ne olacak. Mutluyuz bakalım. Önümüzü göreceğiz hep beraber.